Buraya baksana, sipariş vereceğim.
Hemen geliyorum efendim.
Kaç dakikadır seni bekliyorum, nerede kaldın sen?
Çağırdığınız gibi geldim hanımefendi.
Sus, bana cevap verme fakir kız.
Fakir kız, doldur bakalım kahvemi.
Bana neden böyle diyorsunuz efendim?
Çok konuşmada kahvemi ver pis fakir.
Hey fakir kız, bana yemek getir. Benim bir adım var. Neden fakir diyorsunuz? Aman ben bilmem pıtırcık falan. Fakirsin kızım işte. Ay ne güzel çocukmuş.
Fakir kız boş boş bakacağına poşetlerimi ver de gideyim.
Şu balığın fiyatı nedir?
Yüz lira efendim.
Ay çok kötü koktu. Yoksa balık değil de bu pis koku senden mi geliyor?
Ben kötü kokmuyorum, bana böyle demeyin.
Ay sus pis fakir, bana cevap verme, patronun nerede senin?
Buyurun, bir sorun mu vardı hanımefendi?
Bu pis fakir bana sesini yükseltti, kovun bunu buradan.
Kovmayın beni müdür bey. Annem çok hasta. İşten kovulursam ilaçlarını alacak para bulamam.
Arkadaşlar, sizce ne yapmalıyım? Buradaki kadının sözün dinleyip fakir kızı işten mi kovmalıyım yoksa bu kötü kadını dışarı mı atmalıyım? Fakir kıza yardım etmek istiyorsan abone ol, like at, yorumlara kimin haklı olduğunu yaz. Hadi bir karar verin, ne yapmalıyım? Defol şimdi buradan acımasız kadın.